Boya anneciğim. Başka mı istiyorsun? Hadi seç hangisini, bunu koyalım yerine. Hangisini istiyorsun? Hadi seç. Bunu vereyim mi? Bunu mu istiyorsun? Al bakalım. Üzümü boyayacaktın ama. Heh, üzümü. Üzüm nerede anneciğim? Üzüm. Orada mı üzüm? Emin misin? Hı. Serbest bir çalışma yapıyorsun herhalde. Anneciğim bak buraya böyle. Hayır. Bak buraya böyle. Evet. Şimdi mavi mi? Mavi de.
Mami.
Mavi. Emziğini çıkarır mısın? Mavi de. Şimdi mavi de.
Mami.
Tamam, maviyi alabilirsin. Evet. Mavi burada. Al. Pembe. Al. Pembe. Pembe de.
Mami.
Pembe. İlla kızlar sevecek değil bu pembeyi, değil mi anneciğim? Ama nasıl koyuyorduk Deniz? Buraya böyle. Tut bunu. Tuttuk bunu böyle. Bunu da böyle.